Rüzgar, birlikte denize girelim mi anneciğim? Gireceğim, ben de gireceğim.
Hatta ben
Sok bakalım kolluklarını, ben yardım edeyim mi? Islattın mı?
suya mı? Suya sokayım.
Hı hı, suya sok, ıslat. Tak bakalım kolluklarını tek başına takabilecek misin?
Tek başıma takarım.
Dene, Allah. Aferin sana. Tak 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 tak. Bunu da tak. Evet, şimdi girebiliriz. Hadi gel bakalım. Nasıl dalacaksın acaba? Dalıyor musun suya? Nasıl? Allah dalıyor. Daldı valla. Rüzgar nasıl yüzüyorsun öyle? Anneciğim aferin sana. Ayağına. Baban ileride biliyor musun? Ona kadar yüzebilir misin? Bak orada baban. Hadi yüz bakalım babana kadar. İpler var Rüzgar orada. Yüz iplere kadar. 1, 2, 3. Gönder gitsin. Yüz hadi anneciğim. Yüz, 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 yüz. Bakalım gidebilecek mi babasına kadar Rüzgar? Bence gidebilir. Gitti vallahi, bayağı gitti. Yüz Rüzgar, yüz, yüz, yüz. Rüya, Rüzgar'ı gördün mü? Girdi ve babasına kadar yüzmeye çalışıyor. Sen de yüzebilecek mi babana kadar?
Ben duvarlara kadar yüzüyorum.
Sen yüzüyorsun ama sen yüzmeyi biliyorsun. Müksün Rüzgar. Sen yüzebilir misin babana kadar? Buradan.
Giderim, onu bile geçerim.
Hadi göreyim. Hadi.
Ama şu anda kale
Ya ben de şu an değil, yarın değil, birazdan. Allah! Hiç beklemiyordum. Vallahi yüzüyor. Ters yüzüyor hem de Rüya. Yüz bakayım şimdi herhalde. Emir kolluğunu değiştirdik şimdi. Ben sana bir şey göstereceğim. Hazır mısın? Rüzgar nerede gördün mü? Babasının yanına kadar gitti. Sen de gidebilir misin? Birisi daha var. O da babamın yanına kadar gideceğim dedi ama geri çıkmış. Ben de gireceğim suya. Emir hadi gel, sen de gir. Rüya sen de dalsana. Ne oldu? Rüya. Emir birazcık bir şey bozulmuş ama ne olduğunu anlamadım. Senin bir fikrin var mı? Allah, Rüzgar babanı geçmiş. Rüzgar şimdi de geçmişsin babana, ilerliyorsun. Bu tarafa gel. Rüya eyvah.
Anne sence ben de oraya kadar gidebilirim?
Sen oraya kadar gidersen hatta gitmen lazım. Rüzgar babanı geçmiş gidiyor, onu ikna et. Git git git. Annem orası dizine geliyor, devam et. Rüya yüzüyor, baba orada, Rüzgar orada. Rüzgar babasını nasıl geçti? Ta iplerin oraya kadar gitmiş. Aferin sana Rüzgar. Öncelikle cesaretinden dolayı kutluyorum. Bakalım nasıl? Su güzel mi acaba? Allah Allah. Ben de gireyim mi girmeyeyim mi acaba bilemedim. Öbür kolluklarımı ver bana. Sen burada kal, ben getireyim, olur mu? Rüya da iplerin oraya kadar gitmiş. O zaman aa, Rüya ipleri geçmiş. Eyvah, bir şey olmaz değil mi? Deniz otobüsü falan geçer mi acaba? İpler orada çünkü Rüya ipin tam üstünde. Ay ben gideyim de. Hayır geçme geçme.
Annem nereye gidiyorsun? Allah, Rüya gidiyor. <gasps> Rüzgar, Rüya gidiyor. Nereye gidiyor anneciğim Rüya? Allah, Rüya gidiyor. Ben gideyim hemen onu kurtarmaya. Eyvah. Rüzgar tek kaldı. Ha, babası geldi. Ayağını çıkartmış. Aferin sana. O zaman çıkayım. Ben de bunu bırakayım. Gideyim. Ben de denize gireyim.